Halk tabii rahatsız ve Atatürk bir çözüm bulmaya çalıştı ve C H P'ye müdahale etmek istedi ve C H P'yi bölmek istedi. Evet, bizzat C H P'nin kurucusu, lideri, ilk lideri olan Atatürk, Mustafa Kemal Paşa bir müdahalede bulunup artık format atmak istiyor. Yani ne yapmak istiyor? Yeni bir parti kuracak. Karşısına yeni bir parti çıkaracak. Böylece bir parti iktidarda, bir parti muhalefette, en azından ülkede bir denge olsun. bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı bizzat kurdurdu en yakın dostlarına. C H P'ye bir muhalefet oluşturmak istedi. Ancak bu da çare olmadı. Çünkü C H P'den bıkan halk hemen Serbest Cumhuriyet Fırkası'na hücum etti. Yani bu partiye halk sarılınca bu bir korku uyandırdı. Neden? Çünkü şöyle düşünüldü. Halk altı oka kafa tutar mı? Yeniden ülkede isyanlar mı başlar? Ve bu endişelerle bu parti birkaç ay yaşadıktan sonra hemen kapatıldı. Tek parti rejimiyle yola devam edildi. Atatürk İstanbul'daki saraydan, Boğaz'dan ülkeyi idare ediyordu ama Ankara'daki mecliste İsmet İnönü öne geçmeye başladı.